Önüne attırsana. İpi öbür tarafından önüne attır. Öbür tarafından. O Simanur'un Simanur'un öbür tarafından attır ipi. Kızım dur. Kızım bekle. Kızım. İpi şöyle buradan al. Ha. İpi sağ tarafından al. Ha. Aynen. Buradan dolan, buradan bu taraftan dolan. Ha. Evet. Çek ipi. İpi çek.
Sen çekiyor musun? Videoyu çekiyor musun?
Ha.
Çektim ben.
Al videoyu çek.
Ya yorum.
İnternete koyacağım ben. Sen çekiyorsun.
İpi çek kızım.
Ya o ona akıl edecek de yani bir yerde. Gelmeyince onu düşünecek, akıl edecek herhalde.
Tamam, o önüne atsın böyle. Atarsan.
Bence de ya.
Aşağı mı iniyor?
Hadi o tarafa gidelim.